Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte o çok ama çok istediğiniz 9 Kings oyununu oynuyoruz. Ben daha öncesinde oyunu böyle çıtırından bir kaç saat oynamışım, hemen bakayım. Oo, birçok yeni kral gelmiş. Bak bu kralı çok sevdim tip olarak. 1000 yıl oyna falan. Biz böyle benim hiç denemediğim bir kralla oynayalım. Doğa kralıyla hızlı bir başlangıç atalım. Avantajlar kısmına gelelim. Klasik avantajlarımızı attık. Ben bunları nasıl attım lan? 0 seviye. Şöyle hızlı bir oyna diyelim. Yıl 814.
Sezon 6-7 olsa gerek. Pochinki o zamanlar cehennem yanıyor.
Düşmanlarımız Hiçlik kralı, bizim kopyamız ve bir şey. Ağaç adam yerde bir alan oluşturur. Alan müttefikleri iyileştirir ve düşmanlara hasar verir. Tamam, o zaman bunu bu asker şuraya koyalım. Asker değilmiş bu. Seçeceğim birliğe 9 birim ekler. Acaba bu bizim ana base mi? Olabilir. Yaban domuzu ekleyelim. İlk turumuzu zaten çok rahat alacağımıza inanıyorum. Ha bu ne? Ha şunun özel. Tamam, olayı şu an anlamış bulunmaktayım. Ağaç adamı bence 2 level yapalım. Çok OP bir şeye benziyor çünkü. Hemen şöyle can bastım onlara. Galiba işe yarıyor mu can? Ha bir dakika, bu aynı anda zehir de vuruyor. Tamam. Bir ağaç adam daha alırsak sanki geçemeyiz derken aniden 3 level ağaç adam. Herhalde yenilmiyoruz. Dehşet can basıyor ağaç adam ve dehşet bir hasarımız var. Her biçim bile hasarında hedef bir mer savaşı alacağı ilk darbe iptal eder. Şunu alalım. Oo. Hüküm. Tüm zehir etkileri artık 2 kez uygulanır. Tabii ki bunu alacağız. Bunu bu ortaya koyalım. Hasarı artar hem bunun. Şu an garip bir tek atan zehir build'i gibi bir şey deneyeceğim. Bizimkilere de şuradan bir can versek fena olmazdı harbi. Şu an bizi kurtarırsa ağaç adam kurtaracak. Yok lan, öldürememiş. Tamam. Sakiniz. Tek birlikler binebiliyor. O zaman biz buraya elf koyarsak elfler domuzlara mı binecek? Evet. Ama sanki bir yerde bir yanlış yapıyoruz. 9 içinde gerçekleşecek bir lütuf varmış. Tam burada olsun abi. Bu arsaya güzel bir okçu mokçu koymayı düşünüyorum. 9 birim ekler. Şuna ekleyelim ya. Şu hızlısından bir cam basarak başlayalım. Bizim elfler sıkmıyor.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin. Allah var. Ama küfür etmeyin. Ya, sadece küfür.
Yeni sıkmaya başladılar. Yenilmemiz için ellerinden geleni yapıyorlar.
Bir yerde bir hata yapıyoruz ama. Tamam, bu ısınma turuydu. Tamam, yine ağaç adamla başladık. Bunu bir en arkaya koy. Bu sefer ağaç adamdan ilerlemeyeceğim. Hiç beğenmedim. Şimdi buralara domuz gelecek. Buralara, buraya demir, buraya asker koyalım. Elflerin saldırı hızı neredeyse hiç yok. Bak aynı. Özelliği pek beğenemedim ya. Bana tırt geldi sanki. Ganimet. Zarlık alıp şu ortaya koyacağım. Tamam, bunu da çok rahat geçecek. Zaman kralını bu arada ben ilk defa görüyorum. Zamanda 2 yıl geri gider ne lan? Çok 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 garip bir şey olduğunu düşünüyorum. 55 üreme kartı.
Ne diyorsun oğlum?
Tabii ki bu. Oo, bunları domuzlara basacağım. Ya da hepsini şeye mi bassak? Galiba artık biraz fazla elfimiz var. 60 tane çok fazla elfimiz var. Ama bunlar çok yavaş sıkıyor be. Ekstra bir zehir. Bence emeç alalım ya. Şuraya koyalım. Bedavadan spor çağırıyor saldırması için. 9 saniyede bir ama o biraz yavaş ya. Bir tane level atlattıkça düşer. Düşmanlar doğru koşup patlar, alan hasar verir. Hayır. Alansa her yıl artı 2 hasar seviye başına. Oo. Seviye başına bitişindeki bir birimi feda eder. Türk'ümüz neymiş? Kehanette belirtilen senede hedef arsada bir birlik kartı bulunursa birim sayısı lütfen şuraya gelsin. Abi ciddi ne saçma salak bir yere verdi. Halledeceğiz. Bir dakika, bunu alırsak bir de koyalım. Umarım doğru bir şey yapmışızdır. Bunlar ne böyle? Doğa isyankarları.
Benim cebimde niye euro yok euro?
Ben 2 seviye MH'i mi ilk yap? Aha, MH var bir tane elimizde zaten. MH'i üçleyelim. Diğer turda 3 yaparız. Onu bir maxlamış oluruz. Aradan çıkmış olur. Aa, onlar bizim. Tamam. Olayı şimdi kaptım. Ağaç adam alalım ya. Ağaç adamın leveli düşük oldu. Savaş içen bir kral seç. Göçmenleri alalım. Çok çok havalı bir kral. MH'i böyle bir son seviye yapalım. Çok güzel bir şeye benziyor çünkü. Şöyle bir tane attım. Oo. Ağaç adamın hasara bakar mısın? Ve bir level bu. Hasar nedir? Ciddi diyorum size, ağaç adam çok güçlü. Hedef arsa gidip içindeki arsalar seviye atlar. Yok ol ya. Mezarlık bir işe yaramıyor zaten. Yok ettik. Harbi diyorum, yok ediyoruz. Ağaç adam aldım. Ağaç adam... Aa, dükkan. Şunu alabiliriz. Bunu aldım. Çünkü bizim okçuların saldırı hızı çok az. Ortaya koyarız. Ayrılalım. Şimdi bunu böyle koyacağız. Ya da aynen böyle. Demirciyi böyle koyacağım. Ağaç adam son seviye mi oldu? Aynen. Umarım daha fazla basamıyoruzdur. Yoksa ağaç adam basmayı düşünüyorum. Bizim okçuların harbici bir hasarı var.
3200. Aha yırtıcı. Üzerine istatistiklerin biniciyle top tamam. Komşu birim. Buraya koysak biniyorlar mı? Umarım biniyordur ya. Dinozor gibi bir şey biniyor. Zaman kralı çok basit ya. Bu başlar çok basit. O doğum patlamasını unuttum. Gerilemeyi alabiliriz. Bu ne? Genişleme. Bilmiyorum. Burayı açalım ya. Lan şurayı açsaydık. Bak işte geç aklıma geldi. Bence kullanabileceğimiz tek şey... Heh. Ya elfe çok iyi gider diye düşünüyorum. Ya şuraya bir tane salla. Şuraya da salla. Yeter. Ha buraya da salla. Çok rahat. Ezdik geçtik. Yani imkanı yok. Yaban domuzu geldi. Her bir komşu arsaların SP'sini %2 arttırır. Canını herhalde, sağlık puanını. Gerek yok. Emeç. Emeç gel emeç. Tam daha emeç koyma işi. Büyük resmi gördüm arkadaşlar.
Bu büyük hoca ya, herkesten farklı düşünür ya.
Çok güzel. Bir dakika, adrenalin de çok rastgele 3 arsan kinden açar ve her birinde orman bulunur. Dolma sersemletme. Hayır hayır, hayır. Bu kötü. Tüm arsana taban bunu alalım. Orman ne işe yarıyor? Komşu arsaların canını %2. Allah çok kötü yere. Neyse dur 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 genişleriz oraya. Adrenalinle okçulara basalım. Çok çok OP bir okçu build'i yaptım. Şuna baksana. Hem saldırı hızları artıyor hem buradan saldırı hızları artıyor. Ama bunları tanklayacak bir şey yok sanki. Öyle görünüyor şu an. Onu başaramadık ya. Pek aklıma gelmedi. Yapalım şunu bir iki level yapalım. 15. yılda yeni bir lütfu. Ha, bu lütfu kaçırdık. Ben de yenisi geliyor sandım. Bu sefer ilk defa zorlandık. Hatta naneyi bile yemiş olabiliriz. Ne yedik? Ha. Kesinlikle bize bir bostan lazım. Bostanı hızlı bir şekilde son seviye yapmalıyız. Çünkü rakiplerin gelmesini engelleyecek şey lazım. Böyle kök. Nerede? Lan kökler yok mu aldı? Bu arada gökkuşağı ordusunu da ilk defa görüyorum. İlk defa gördüğüm çok fazla şey var. Muhtemelen o yüzden yine naneyi yedik. Sakiniz. Tam daha bostan. Bizi ya kurtarır ya kurtarır. Bostandan gelen kökler nerede tam olarak? Ha yani tam olarak bostandan gelen kökleri göremedim. Seviye başına 3 kök. Nerede doğu? Allah Allah. Ha gördüm. Kaybettik. Kaybettik. Bu adamları dur. Doğa Kralı hayatımda gördüğüm en kötü krallık.
Yani hayatımda gördüğüm en kötü krallık. Elflere buff atmıştık.
A few moments later.
Biz bir şeyleri çok yanlış yapıyoruz. Tutar bizi ejderha. Lütfen tek at. Sıçtık. Bence zorluğu şöyle bir köylü deneyelim. Belki köylü de bize ağır geliyordur. Belki olay kraldadır. Köylüde de geçemiyorsak olay kraldadır. Hemen bir tak tak. Bok gibi yere elf koydum. Elf'i bir iki level yapalım. Elf'e bir level basalım. Elf iyidir. Aç adam alalım. Böyle full büyüden git. Ay full büyü diyorum. Ormancıldan gitmeyi tercih ediyorum. Merhamet etmeyin adamlara. Sonra gelip içimizden geçiyorlar. Ne? Ne yaptım ben? Rastgele bir arsan rastgele bir istatistiğin %10 arttı. Ve güçlü bir savunma birimi her yıl boş ve boş komşu arsaların tüm istatistiklerini. Lan boş komşu arsaya niye istatistik basıyor dev? Dur belki bizim kurtarıcımız aslında gökkuşağıdır. Deneyelim. Etkisi dursun. Tabii rastgele bir arsanın rastgele bir istatistiğin %10 arttı. Şöyle koyalım. Oo güzel. Siz de ne çabuk öldünüz. Ben sizi böyle güçlü bir şey sandım. Bunlara level nasıl bas? Bunlara level basamayacağız.
A few moments later.
Herhalde zorluğu fazla kolay açtık gibi geliyor. 26. yıla geldik mesela. Ya ben çok güçlü build yaptım. Tabii o da şey. Bu arada bir tane dikenli kule aldım. Çok OP itemmiş. Yani onu bilin. Bence çok OP. Baksan lazer atıyor adamlara. Bir de bizimkileri iyileştiriyor. Hayır yani belki de aslında Doğa Kralı'nın olayını da çözmüş olabiliriz. Abi bir tank kasmışım. Bir tank kasmışım. Hatta bak bunu da max. Aa özellik geldi. Tamam. Yani şu dikenli kuleyi kimse durduramaz. Şuraya bir zehir attık bak. Ejderhamızın hasarı üstüne zehir yok ediyor. Sen düşünebiliyor musun? Şu an en çok hasarı her türlü elf veriyor. Şey diyecektim, devler veriyor da yok. Elfler çok az. Elflere bir 9 kişi ekleyelim hele. Arka gitti mesela. Bura felç şu an. İkinci zehri de attım, ora felç. Ejderhayı ne aldık? 5 tane üreme kartı. Şunu atlat. Atamıyoruz tabi. O zaman 5'ini de bence elflere basalım. 66 elf. Oo. Oo, biz çok güçlüyüz. Şuraya bir zehir attım, oraya yok. Arkaya bir zehir attım, oraya yok. Abi harbi çok güçlü. Hemen şuraya bir zehir attım. Ejderhamız tek atsın oraya. Oraya ölecek, bana güvenin. Ya, yok ettim. Hiç eforsuzdu. Ejderini alalım bak. Aa, hayır. Ejderini istediğimi yapamayacağım ya. Ben full ejder yapacağım. Öyle bir planım vardı da.
Arka taraf felç zaten. Çok kolay ya. Çok kolay. Ve ejderini atsak. Oo. Hayalim bu. Mesela şura felç. Bakalım. Abi baksana. Şuradan 3 sıra yapsam turu bitiyor zaten. Denememiz lazım. Bunu kesin bir sonraki videoyu bana yazın yorumlara, denemeyi unutmayın ben. Statik alsak. Göçmenler Kralı son savaşında tüm kartlar. Rahat ol. Tek atacağım. Hiç eforsuz olacak. Bak elektrik. Kamp. Da sat gitsin ne olacak. Bu ne lan? Godzilla geldi. Bunu ilk defa görüyorum ha. Göçmen şampiyonu. Ama yok ettim ben. Niye şampiyonun canı gitmiyor şu an? Henüz vurmadıklarından mı acaba? Aa, yok ettik. Şu hasara bak, 43.000 vurmuş zehir. Tamamdır. Çok güzel oynadık. Leveli de 4 oldu bunun. Sevdim bunu aslında bak. Yayılmacı avantajımız da açılmış. Dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok 9 Kings videosu için abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen yorumlarda belirtin. Oyun çok zevkli. Eğer siz de severseniz çekmeye devam edeceğim. Bu arada hemen gizli info. 2 gün sonra Stardew Valley videosu geliyor. Rahat olun Stardew Valley'ciler. Kesinlikle onu bırakmadık. 2 gün sonra geliyor.